Türkiye Büyük Millet Meclisi on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bu emsalsiz zaferin anısına Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türk milleti adına gazilik unvanı ile Mareşallik rütbesini tevdi etmiştir.
on dokuz Eylül Gaziler Günü Manisa'da coşkulu bir törenle kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene çok sayıda protokol üyesi katıldı. Gaziler Günü anma töreni Atatürk ve Milli Egemenlik Anıtı'na çelenklerin sunulmasıyla başladı. Daha sonra saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Türkiye Muharip Gaziler Derneği Manisa Şubesi Başkanı Şener Tarım, günün anlamına ilişkin bir konuşma yaptı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki tören Tarım'ın konuşmasının ardından sona erdi.
Şanlı tarihimizin zaferleri ve bu zafer, zaferlerin kahramanlığını hiçbir zaman unutulmamalıdır. Canlarını vatanına ve milletine adayan şehit ve gaziler her zaman hatırlanmalı ve onlara gereken değer verilmelidir. Savaşlara ve bu savaşların gazilerine ilgisizlik tarihimize olan bağı koparır. Şehit ve gazisi olmayan Türk ailesi yok gibidir. Bu nedenle şehit ve gazi Türk toplumunun ortak değerleridir. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Manisa Şubesi adına Başkomutanımız